Merhaba sevgili Göpsenler, değerli canlar. 3 Proje 2021 Komite Eş Başkanı olarak komitemiz adına bizi dinleyen siz tüm dostlarımızı saygıyla selamlıyor, canı gönülden teşekkür ediyorum. Değerli canlar, sevgili dostlar, 3 Proje 2021 adı altında yürüttüğümüz bir köy mezarlığımızın düzenlenmesi, 2. Eski ilkokulumuzun tadilatı ve çevre bakımı, 3. Demirci Baba'nın bakımı ve mesire alanına dönüştürülmesiyle ilgili sizlere son bilgileri vermek istiyorum. Değerli dostlar, Avrupa Yaylacık Göpsenler Yardımlaşma, Dayanışma ve Kültür Derneğimizin önerisi ve düşüncesiyle bu üç projeyi hizmetinize sunmak için Avustralya, Çorum ve köy muhtarlığımızın da içinde olması gerektiğine inanarak bir çalışma komitesi olması kararı alındı. Bu düşünceyle yola çıkarak Avrupa, Avustralya, Çorum ve köy muhtarlığıyla işbirliği yapılarak birlikte yola gitmek için 8 kişilik bir proje komitesi oluşturuldu. Buna göre Avrupa'da Yakup Mercan, Şenol Özsoy, Avustralya'da Rıza Koçak, İsmail Uysal, Çorum'da Ercan Uçar, Sami Mercan, Yaylacık Göpsen köyümüzde Muhtar Hasan Arslan ve Hüseyin Özsoy komitede gönüllü olarak görev aldık. Değerli Göpsenler, kurumlarımız bu görevi bize verdikten sonra komite olarak ilk toplantımızı 13 Eylül 2020'de gerçekleştirdik. Büyük bir heyecanla köyümüze ne gibi güzellikler katabiliriz sorusuna yanıt aradık. Enine, boyuna tüm detayları masaya yatırdık. 4 ay boyunca 2020 yılının sonuna kadar bu üç projemizi hazırlamak için arkadaşlarımızla canla başla çalıştık. 2021 yılının ilk ayında projeleri tamamladık ve sizlerin takdirine sunduk. Hemen peşinde sizlere ve gönül dostlarımıza bir mesajla çağrıda bulunarak destek ve katkılarınızı bekledik.
Çağrımızın tarafınızca çok kısa zamanda karşılık bulması bizleri gururlandırdığını bilmenizi isteriz. Sağ olun, hepiniz var olun. Sevgili Göpsenler, kıymetli dostlar, gerçekleştirdiğimiz bu üç projeyi ihale usulü Çorum'daki Denklem firmasına verdik. Haziran 2021 yılının ilk haftasında çalışmalara başladılar. Normalde 3 ay içerisinde bitirilmesi gereken işler bazı aksamalar sonucunda 2021 yılının son ayına kadar sürdü. Derneklerimiz ve komitemizin bilgisi ve tercihi doğrultusunda yapılan bu üç projeyi teslim almak için 6-10 Aralık arası 2021 yılında komite eş başkanı olarak Yaylacık Göpsen köyümüze geldim. Denklem firması tarafında yapılan tüm işleri Çorum'da bulunan komitemiz Ercan Uçar, Sami Mercan, Hüseyin Özsoy ve köy muhtarımız Hasan Arslan ile birlikte yerinde inceledik, denetledik. Yapılan incelemeler sonucunda birçok işlerin hatalı ve yanlış olduğunu tespit ettik. Tespit etmiş olduğumuz imalatları tutanak olarak rapor ettik. Komitemizde ve kurumlarımızla paylaştık. Bu raporumuzu Denklem firmasına gerek yazılı gerek sözlü olarak kendilerine ilettik. Ne yazık ki olumlu bir cevap alamadığımızdan dolayı kendilerine son ödemeyi yapamayacağımızı ve gerekirse hukuk yoluna başvurabileceğimizi defalarca bildirdik. Bu konuda gelişmeler oldukça sizlerle bu konuda bilgilendireceğiz. Değerli canlar, sevgili dostlar, sözleşmemizde olmayan bazı ekstra işlerin olduğunu, bu işlerin de son aşamasına geldiğini söylemek istiyorum. Gerek komitemiz, gerek derneklerimiz işbirliği içerisinde en iyisini yapmak için sizlere karşı olan sorumluluğun bilinciyle canla başla çalıştılar, çalışıyorlar, devam ediyorlar. Unutmayınız ki bu üç projelerin gerçek sahipleri bizleri yalnız bırakmayan ve bize inanan siz değerli Göpsenliler ve gönül dostlarımızdır. 400 aileye yakın canlarımızın bu projelere destek ve katkı sunmaları başarmanın örneği değil de nedir?
Bizler ne kadar sizinle övünsek azdır. Gurur duyduğumuzu bilmenizi isteriz. Çünkü Yaylacık Göpsen örnek bir köy oluyorsa bu hepimizin birlikte var olmanın sebebidir. Dileğimiz ve temennimiz bundan sonra da birlikte daha nice güzel projelere imza atmak olsun. Değerli can dostlar, köyümüz Çorum'un en bakımlı ve en güzel köy ünvanına almaya aday diyebilirim. Madem ki örnek köy olacağız, o zaman şimdiye kadar yaptığımız gibi bundan sonra da hepimiz taşın altına elimizi koymalıyız. Doğaya olan inancımız gereği çevre bakımına karşı duyarlı olmalıyız. Sizden önemli ricamız, verilen bu emeklerin boşa çıkmaması için yapılan işlere sahip çıkın ve koruyun. Kıymetli canlar, değerli dostlarımız, dediğimiz gibi 3 projenin sonuna geldik. Şimdi buranın bakımı ve çevre temizliği çok önemli. Unutmayın, bu bizim kalitemizi gösterecektir. Madem ki örnek köy diyoruz, madem ki bizler birlikte başarmanın örneği olduk diyoruz, işte finale geldik. Bu projelere destek veren 400 aile hiç kimse mahcup olmasın istiyoruz. Bu üç projeye ve cemevimize bakacak, tüm işleriyle meşgul olacak bir emekçi çalışana ihtiyacımız olacak. Haftada en az 3 gün çalışacak birini bulmamız gerekiyor. Bu konuda lütfen ama lütfen yardımcı olun ve elinizi taşın altına koyun. Sevgili can dostlar, daha önce de söylediğimiz gibi ilkokulumuzun durumu enkaz gibiydi. Tadilatını ve çevre düzeniyle adeta şimdi göz kamaştırıyor. Almış olduğumuz karar gereği sınıfımızın birini Göpsen Tarih, Kültür ve Sanat Evi olarak kullanacağız. Bu konuda da lütfen bizlere yardımcı olun. Eskiye ait elinizde ne varsa isimlerinizle birlikte Tarih, Kültür, Sanat Evi'nde yaşatabilirsiniz. Bu konuda ayrıca Çorum'daki komitemizle iletişime geçerek geniş bilgiler edinebilirsiniz. Değerli Göpsenliler, sevgili canlar, bize sık sık ulaşan köyümüzle ilgili bir de su sıkıntısı olduğu yönünde. Derneklerimiz ve komitemiz su sorununa çözüm noktasında çalışıyor ve araştırıyor. Bu bilgileri de sizlere kısaca sunmak istiyorum.
6-10 Aralık 2021 yılında 3 projeyi teslim almak için köyümüze geldiğimde komitemizle birlikte Çorum'da İl Özel İdare Makamı'na gittik. Su sorununa çözüm için maalesef gerekli desteği göremedik. Kendi imkanlarımızı devreye sokarak köyümüzün kıymetli insanı sevgili Ali Naki Toprakçı'nın destek ve katkılarıyla köyümüze su uzmanı olan bilirkişi mühendis götürdük. Ve toprağın MR'ı çekildi, incelemeler yapıldı. Yapılan araştırmalar ve incelemeler sonucunda bize bilirkişi tarafında rapor verildi. Demirci Baba'nın hemen düzlüğünde büyük su fay hattı olduğu, 100 ile 150 metreye kadar inildiğinde köyümüze yetecek kadar su olduğunu rapor ettiler. Ayrıca 150 metreden sonra sıcak su olma ihtimali de yüksek diye raporda yer verilmiş durumda. Yaklaşık 20 bin euro üzerinde maliyeti olan bu su sorununa çözüm hepimizin isteği ve beklentisi olduğunu bilmenizi isteriz. Ekonomik kaynak bulunması durumunda derneklerimiz bu konuyla ilgileneceğinden emin olabilirsiniz. Değerli canlar, sevgili köylülerim, birlikte olmamız durumunda yapılan işleri sahiplendiğimizde, emeğin ne kadar kıymetli ve değerli olduğu bilincine vardığımızda, el ele omuz omuza verdiğimizde çözülmeyecek hiçbir sorunumuz yoktur. Projelerin sağlıklı ve bize yakışır olması için yaklaşık 2 yıldır canla başla hepimiz çalışıyoruz. Zor zamanlarda geçtik, yorulduk, yıprandık ama pes etmedik. Bize verdiğiniz güvenle güç aldık, moral bulduk. Dileğimiz ve temennimiz bu yaz hep birlikte doyasıya yan yana olmak, birlikte başarmanın tadına varmak olsun. Unutmayın, bu 3 projeye destek veren ve katkı sunan yaklaşık 400 aileyi Göpsen Tarih, Kültür ve Sanat Evi'ndeki Göpsen Gönül Defteri'nde kendilerini bulacaksınız. Bu duygu ve düşüncelerle komitemiz adına siz değerli tüm Göpsenleri ve gönül dostlarımızı kucaklıyor, sağlık dolu uzun bir hayat diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, kardeşçe kalın.